Anybody need that?
Okey.
Resurgence.
Yine yaşasın.
Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Do your job and aid your team. Skilled engagement will reduce the resurgence countdown.
Ya siktir git hocam ya.
Kill all targets.
Dur ben yanına geliyorum Hakan.
Aa, böyle bir şey yok ya vallahi.
Kaldırma kaldırma.
Target is up. Take them down.
Silah var burada beyler.
Gel dur lan.
Enemy UAV active.
Dur size alayım onu ya.
Bekle.
You can do better than that.
Allah cezasını ya.
Abi Cumhur abi dur bismillah ya.
Oyun bu.
Heh, şaka yapıyorum ya. Müniş var. Şurada şey alın.
Stack that armor.
Şey alın abi. Munition bak şey max'ı.
Araba var dikkat. Armor box mı? Geliyorum.
Cumhur abiye gidiyor.
Silah var mı? Silah olmayana verebilirim.
Var.
Almışsınız armor box'ı.
Hmm.
Silah var önce bana.
Şeye mi gitsek?
Burada armor fullleyici bir şey var mıydı ya? Ammo fullleyici. Şurası mıydı?
Cumhur abinin oraya mı gitsek ya?
Var o. Yoktu, yoktu, yoktu. Arkalarda kaldı. Gidelim. O tarafta zemin kat var ya.
Orada aynen.
Onu tutalım istiyorsanız.
Aynen bence tutalım.
Aynen geçen sefer koruduğumuz yer. Hadi gidelim.
Uğraşmayın.
Para da var gerçi. Verin paraları şuradan sepetten alayım hemen loadout.
Al abi.
Dur ben alırım ya direkt zaten.
Ben alıyorum, ben alıyorum.
Cumhur abi
Tamam Cumhur abi.
Cumhur
Aldım bu arada.
alıyormuş.
abi alalım.
Alabildin mi?
Aldım.
Tamam. 10.000 değil miydi ya loadout?
Ben de
Ne aldım o zaman ben?
10 bini var zaten Cumhur abi. Aldın mı abi sen ona göre ben.
Alamadım, alamadım. Hı, al benden.
Ver parayı.
Extra cash if you need it.
Ben tüneldeyim gençler.
Gas is moving.
Şunu al abi sen. Munition bak.
Got the field upgrade.
Contract failed. Your time ran out.
Yok şuraya atıyorum.
At Eren at.
Arkaya.
At abi at.
Anybody need that?
Loadout drop headed your way.
Bunun içinde yanımda.
Enemy UAV active. Time's running out. Move to the target area. Enemy UAV active.
Ya.
Buradan uzayalım yalnız. Yer altına inelim isterseniz.
Yaratmaya göre nereden iniyordu?
Oy! <laughs>
Aynen abi, yer altına inelim gel.
Munition box mı attınız siz? Ne yaptınız?
Munition atılmış.
Vallahi direkt iniyorum.
Vallahi ben de iniyorum.
Bak munition.
Şuraya bir
Çok gözükmesin şuraya, benimkinin
mayın
Ben attım.
olduğu yere. Ya da fark etmez, orada olur.
Ben daha çıktı.
Fark etmez abi, boşver ya.
Bir tane de şuraya gömeyim.
Kenara yapıştırdım.
Aynen, bir tane de şu köşeye bırakalım.
Hazırız.
Setting a mine.
Setting a mine. Çok erken geldik.
Alevli pompalım da var.
Oo.
Emre sana şunu vereyim. Al. Tanıştırayım.
Yok ben de şey ben aa.
Dikey süpürge.
Oo. Ay. Dur şunları.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Bununla
Yeni
Sen de
2,5 metreden kimse sana bir
bir
sendeki o verdiğim o makinalıyı alma şansı var mı abi bir tanesini?
şey yapamaz.
Ha, aynen. Bu pompalıyı verebilirim.
Var.
Bu da benim diğer alevim. Bu senin yeni yaptığın pompalı mı abi?
Got a loadout drop inbound.
Evet. Dün gece çıkarttım.
Vay arkadaş. Bu tek atışta alır mı? <laughs>
Abi muhtemelen 2-3 atışta alıyor.
Temiz. Benim elimdeki de
Ama zaten ateşe basılı tut. Tak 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 atıyor. Hani senin
Enemy dropping into the
Aynen ya.
defalarca basmana gerek yok.
AO.
Enemy drop
Seviyorum onu ya.
Geldi.
geliyor.
Adam geldi.
Geldi bile. Lan nasıl düşmedin ya? Kovalayın siz.
Keep your senses sharp. Enemy team is tracking your location.
Sakin olun, sakin olun. <laughs> Herkes gitti.
Contract time expired.
Geri gelin.
Complete the next one.
Daha biri var.
Biraz kızdı.
Setting a mine.
Süper.
Abi adam yere yattı ve down olmadı ve gidip koşarken yere yatmış abi Cumhur abi. Böyle bir saçmalık var mı?
Eren abi şey yapıyorlar.
Büyük büyük rezillik.
Mayın havaya kalkıyor ya. Havaya kalktığı için bunlar komple yere uzanıyorlar. O zaman mayın bunlara zarar vermiyor.
Ya abi dünyanın en saçma şeyi.
Lan nereden buldunuz bunu ya?
Öyle ama bulmuşlar.
Yani bomba atayım, bombanın üstüne atlamış, kimse ölmesin, tek bir kişi ölsün ya. Lan yanım, benim 3 metre ötemde bomba patlıyor, benim canım gidiyor ya. Cluster yanımızdan geçmiyor, ölüyor. <laughs> Onu ne yapacağız?
Ya işte öyle
Hadi bakalım.
İşte.
çözmüşler abi. Abi bu oyunda yumruk yumruk mermiden daha üstün abi.
Hunted'sın Eren ha?
Başka söze gerek yok.
Çökmüşsün oraya.
Gas is inbound.
Çöktüm.
Ses var.
Eren yukarıda faaliyette.
Biri koşuyor ama.
Hadi bakalım beyler.
Bak adam mayın yedi, ölmedi Hakan.
Bu oyun bize küçülür ya.
Ne
Ölmez abi, ölmez.
Bence bir şöyle yapalım.
vurduk Timur abiyle ikimiz, ölmedi, sonra kaçtı, kaçtı, bir daha vurduk, anca o zaman öldü.
Ya şu mayınları yan yana koymayayım ben.
Only 25 left.
Bir tanesini dur.
Keep moving forward.
Bendekini biraz daha merdivene doğru koyayım ki o biraz daha ileri adım atarsa orada patlasın.
Yok. Duruyor abi. O zaman hayır, ikisi yan yana olursa anca down oluyor.
Şey olmuyor. Kaçıyor kaçıyor.
Ha?
Aynen öyle abi.
Evet.
Okey.
Aynen. Bir tane de down olmuyor.
Ben az önce öldüm bir tanesine işte ama bunlar ölmüyor.
Onların olması işimize geliyor.
Biz ölüyoruz sadece.
Okey. İnşallah oluyordur.
Allah saçma bir şey.
Yani ben genelde şey yapıyorum. Arada o Eren geliyorlar sana.
Gelsinler.
8 saniye.
Gelin hadi bakayım hop.
Şu an avantajı elimizde bulundurmanın haklı gururu.
Enemy hunters lost your trail. You're safe. Enemy soldier nearby.
Eren Emco'ya parayı ver, ben de Hakan'a vereyim.
Geldi.
Geldiler abi dur.
Get to the new safe zone. Gas is closing in.
Aha benim bir şeyime patladı. Neye patladı ama daha hiç fikrim yok.
Buy station costs are adjusted.
Mayınıma patladı ha. Ama buradaki değildi. Eski oturdum <laughs> yani.
<laughs>
Enayi ona bak.
Aha.
O eve girmiştim.
Yukarıda çatışmalar başladı.
Oy.
7-26 bir takım gitti. Okey. Bekliyorum sizi.
Hayırlısı.
Fire sales done. Prices are back to normal. Enemy soldier nearby.
20 şiş var.
Watch your six. Resurgence will be gone soon.
Aa, yerden alev çıktı çok enteresan bir şekilde.
Supply box located. Move to secure.
Yukarıdan bir şey mi damlıyor ki?
Olabilir Emco. Sen tam şeyin altındasın çünkü.
Böyle asitsi bir şeyler damlıyor sanki.
Evet. Yukarıdan damlıyor senin üstünden. Ne oluyor be yukarıda?
Sepetin oraya sepet attılar. Saçmalığa bak.
Muhteşem bir zeka.
Enemy UAV active. Gas is right on your tail.
Bir tık kaydı küçülme ama sıkıntı yok.
İçerideyiz abi, içerideyiz.
Nearby comms tower activated. The enemy is tracking your location.
Alt kata bekleriz. Aile salonumuz var.
Yalnız ne molotofmuş Eren.
<laughs>
Yandı yandı bitmedi abi.
Enemy precision airstrike.
Oy, sakat.
Stay alert.
Gelsin de ağzının içine atacağım.
Enemy precision airstrike. Stay alert.
Ya var ya, alev çok işe yarıyor ya. Molotov da çok işe yarıyor. Yanıyorsun ya, içeri giremiyorlar. Çok etkili. Bakalım nereden gelecekler.
Tam kafaya gelirse direkt down ediyor ya.
Enemy UAV active.
Pompalı coşkusu yaşatacağım şimdi onlara. Elim tetikte yani şu an. <laughs> Bam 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 vuracağım kafalara.
Aynen öyle. Ha geldi. Emco'cum.
Get to the new
Oo!
Ya fucking bir şeymiş ya kafası.
safe zone. Gas is closing in.
Ona rağmen zor öldürüyoruz.
Enemy soldier nearby.
Emcoş, öyle durumlarda zaten iki kişi gidiyorlar.
Enemy UAV active.
Ben de uzaktan sıkıyorum. Sen burayı terk etme. Adam buradan da gelebilir.
Aynen terk etmiyor. Okçular tepesini terk etmiyor.
Aynen öyle. Bu arada bir tık bizden gitti gençler.
Dur şuraya
Ha, Campers diyor bir de yavşak.
Kaldırdı. Öldürdüğümüzü kaldırdı.
Aynen öyle, bir daha gelecek o. Hıncını alamadı yavşak.
Yerimizi biliyor. Bu ne?
Gel silahlarını vereyim sana abine.
Bence bu sefer buradan gelecekler.
Ben de öyle olduğunu düşünüyorum.
Beyler, beyler arkadan çıkalım, en üste kadar tırmanalım merdivenlerden. Ne dersiniz?
Abi buradalar. Bence.
Buradalar, buradalar.
Tam olduğun yerdeler ama Cumhur abi.
You're losing ground.
Ya başlayacağım bunların doğurmasına ya.
Move it.
Bu taraftan çıkarsak ölürüz. Çatıda bir şansımız olur.
Tamam. Hadi Eren gel abi. Emre bizi Cumhur bize yolu göster.
Kaçırdım.
Enemy soldier nearby.
Kaçırdım anneciğim.
Komple çıkıyoruz gençler yukarıya komple.
Tuvalet kağıdı yoktu. Abi koca Amerika'da tuvalet kağıdı yok.
Tamam.
Harikasın.
Arkamıza şey mayın atın. Paraşüt var.
Ah.
Aldım aldım, paraşüt aldım.
Paraşüt var bir tane. Dur Cumhur abi kaldı.
Burada adam varmış. Öldürdüm onu da. Lan ne tabii.
Şuraya mayın atın merdivene.
Burada da merdiven var. Lan şerefsize bak.
Bu merdivene mayın atalım.
Yatmış buraya ya.
Paraşüt var bu arada bende.
Get to the new safe zone. Gas is closing in.
Tamam abi.
Atabilirim.
Bence at abi. Bence at. Şu çatıya gidelim.
At Eren kulenin dibine, kuleye çıkalım.
Şunun üstüne
Şu
Çabuk abi çabuk.
İki kişi kule at abi at.
yangın kulesine çıkalım.
Losing ground.
At abi at.
Move it.
Yangın kulesine.
Çabuk çabuk.
Bence yangın kulesine mi çıkalım? Cluster yemez miyiz?
Ben şu çatıya gidiyorum abi.
Bilmiyorum ama.
Ben de o çatıya gidiyorum abi. O çatı daha güvenli.
Sizi dinliyorum ya. Sizi dinliyorum tabii.
6 kişi kaldı oyunda.
Bence bu çatı güvenli abi.
Hadi be gazım be. Hadi be gazım gel.
En güvenli yer bu çatı abi.
Nerede bunlar ya?
Gas is closing in.
Merdivende gazda kalıyor.
Relocating the safe zone. Enemy soldier nearby.
MC'ye gitti biliyor musun?
You're losing ground.
Aşağı atladı.
Move it.
İçeri girdi. Öldü mü o?
Ya ölme be şu kadar mesafeden ya.
Ya abi adam gazın içinden beni nasıl görüyorsun sen lan? Bir tanesini öldürdüm, bir tanesi beni öldürdü ya. O böyle olmaz ya.
Yazık.
Bak Eren seni de öldürdü.
Oha ne? Oğlum gazın içinde ölmüyor. Gazın içinde duruyor.
Evet abi.
Ölmüyor, ölmüyor.
O da öldü Cumhur abi öldü.
Ölmüyor gazın içinde. Bu böyle bir şey yok.
Harikasın. Tamam herkes tek.
Abi görüyor bir de.
Tamam herkes tek.
Gazın içinde abi burada.
Bravo Cumhur abi.
Bak.
O beni öldüren adam kaldı bir tek şu an. Abi burası...
Hile hile o hile. Ölmüyor gazın içinde. Hala dolanıyor gazın içinde hacım. Öyle söyleyeyim sana.
Şu an
Solda abi
Mayın
herkes tek.
aşağıda.
atabiliyorsan at bence abi yere. Yani aşağıya doğru. Nasıl olsa bir yerlere gelecek o.
Aynen. Hadi küçül.
Öksürüyor ama.
Olduğu yere küçülüyor oyun.
Abi o evdeydi herif. Tam bilmiyorum ne olduğunu.
Harika.
Aynen öyle. Gazın içinde ipmiş. Abi şeyin var, munition box'ın var. Biterse kullan.
Evet, Steam'lerin de var. Aynen abi. Birebir kaldı.
Bekle abi sonuna kadar.
Bekle abi.
Birebir kaldı.
Keşke 2 3 3 tane hakkın olacak. Mayın at oraya abi. Gelir piç.
Önünde.
Geldi geldi.
Ya orada, orada.
Orada.
Orada. Evet, yukarı.
Harikasın. İşte bu.
İşte bu be.
İşte bu be.
Bravo.
Ulan var ya mükemmeldi ya.
Müthiş.
Cumhur abi harikasın ya. Müthişsin ya.
Güzel oldu.
Çok iyi oldu, çok iyi oldu. Bravo.
Hak etti şerefsiz ya.
Tabii canım ya.
Dur şuna biraz küfür edeyim ya. Dur. <laughs> Kaç gündür.
İstediğin kadar efendim açık zaten kazandığımız için. Geçmiyorum.
Dur bakayım şu shooter'ların bir boy ölçüsünü alayım.
Ben adam Cumhur abi gördü sandım biliyor musun? O pencerenin orada dedim ki herhalde gördü Cumhur abi.
Abi o adam işte ya. O gazın içinde beklediği kaç saat beni öldürdü. Yani bir de onu içinde beklemesine rağmen Eren'i de öldürdü. Abi o kadar zaman nasıl orada durdun sen?
Hayır. İlk win geldi gençler.
Bakayım ayrılmışlar ya.
Ayrılırlar tabii.
Filmin sonunu izlememişler.
Oh oh.